Merhabalar. Ee, bu son dönem yükselen tahvil faizleri ile ilgili e, görüşlerimi kısaca anlatmak istedim. E, biliyorsunuz benim borsa ile ilgili e, en büyük göstergelerimden biri tahvil faizleri. Tahvil faizleri de e, geçtiğimiz dönemde yüzde sekizlere kadar düştükten sonra e, tekrar yüzde on dörtlere yükseldi. E, tabii e, burada yüzde sekize düşmesi e, suniydi. Çünkü e, bankalara getirilen e, rasyo kurallarıyla ilgili bir gelişmeydi. E, ondan dolayı reel bir düşüş olmamıştı aslında. Bunun da e, en büyük göstergesi uzun vadeli tahvillerdeki e, yükselişti. Bırakalım düşüşü. Çünkü e, uzun vadeli tahviller yüzde onlara düştükten sonra Ocak ayında kısa vadeli gösterge tahville beraber e, tekrar yükselişe geçmişti. Fakat e, dediğim gibi e, bankalara getirilen rasyolar sebebiyle e, en çok işlem olan, likit olan e, gösterge tahvillerde e, banka taleplerinden dolayı yüzde sekizlere kadar çekilme oldu. Şimdi e, bunun etkisi e, nedir'e bakalım. Şimdi herkesin borsası bir kere farklı. Bunu belirtmek isterim. Ben e, kendi e, sistemimde dediğim gibi F K önemli bir gösterge. E, F K'nın da baz alınacak e, bir göstergesi olması gerekiyorsa bu da tahvil faizleri diyorum ben. Şimdi şu an yüzde on dörtlerde tahvil faizi. E, reel bir tahvil faizi bence. Ondan sonra e, şimdi bu e, yüzde yani bu yedi F K anlamına geliyor. Nasıl diyeceksiniz? Yani e, yıllık e, yüzde on dört ile faize yatırırsanız paranızı, tahvil faizine yedi yılda ana paranızı çıkartıyorsunuz. Tabii birleşik getiriden falan bahsetmiyorum. Çünkü karşılaştıracaklarım şirket olacağı için şirketlerde de F K hesaplanırken birleşik getiri hesaplanmaz. E, o yılki yani son dört çeyrekteki karla e, kaç yılda ana parayı çıkarttığına bakar, yatırılan parayı. Onun için bunda da öyle bakıyorum ve yüzde on dört e, tahvil faizi yedi F K anlamına geliyor. Şimdi yedi F K e, bu her zaman bilindiği gibi tahvil faizleri e, risk e, anlayışının düşük olduğu bir enstrüman e, finans piyasalarında. Borsa ise e, risk e, faktörünün e, en yüksek göründüğü e, enstrümanlardan biri. E, bu sebeple e, yedi F K faiz olan bir ülkede normalde yani ben e, bir ucuz Ucuzcu diye tanımlandırdığı, tanımlanabilirsek eğer beş altı F K'lara benim bunu satmam lazım elimdeki hisseyi beş buçuk F K, altı F K'lara. Ee, şimdi bundan para kazanmam için de dört F K'larda, dört buçuk F K'larda bir hisse almam lazım ya da hisseler almam lazım. E, tabii bu hemen yani şu anki F K'dan bahsetmiyoruz. Bunu hep bahsediyorum. E, F K deyip geçmemek lazım. E, F K'daki K, K kar anlamına geliyor biliyorsunuz. Bu K'nın doğru tahmin edilebilmesi gerekiyor ve önümüzdeki bir yılda veya bir iki yılda ne kar edebileceğini az çok tahmin edip buna göre bir F K belirlemek gerekiyor. Yani şu an tabloda yazanlardan bahsetmiyorum. Ee, onun için ileriye dönük, e, dört F K, hatta mümkünse üç F K'lık bir hisse alacağız ki, e, beş buçuk altı F K'ya, e, rahat elimizden çıkartabilelim. Şimdi şunu da parantez içinde söyleyeyim. Normalde, e, faizin F K'sı yedi ise bence, e, sermaye piyasalarında, borsada, e, alacağımız hisse senetleri on F K, on bir F K'lar olmalı. Çünkü, e, şirketler büyüyen, e, varlıklardır. Bundan dolayı da, e, daha yüksek F K'larla, e, çarpanlarla satın alınabilir. Ve fakat, e, bizim ülkemizde bu böyle olmuyor. E, elbette olan hisseler var ama genel olarak, e, dediğim gibi faizin F K'sının altında rahat elden çıkartabiliyoruz hisseyi. Onun üstünde artık, e, zorlanmaya başlıyor. Onun için, e, ben genel, e, anlamda bahsettiğim için, e, şu anki faizlerle biz üç buçuk dört F K'ya hisse alıp, hisseler alıp, e, beş buçuk altı F K'ya bence satmalıyız. Bu bence benim görüşüm. Şimdi peki, e, bundan yaklaşık iki ay önce ya da işte bir ay önce, bir buçuk ay önce neydi? yüzde sekiz tahvil faiziydi. Tamam, bu real değildi ama yüzde sekiz faize göre de on üç F K yapıyordu, e, faizin F K'sı. Yani on üç yılda çıkartabiliyordu. E, on üç F K zaten korkunç bir F K ve ben bu yüzden hatta borsadan, e, iki bin yirmi birde, e, iki bin yirminin ikinci çeyrek bilançoları tablolardan çıktığında iki bin birde yirmi birde güzel, e, hedeflerim vardı. E, ve fakat dediğim gibi yüzde sekiz zaten, e, suni bir faizdi ama piyasa yüzde onu fiyatlıyordu. yüzde on on bir arasını fiyatlıyordu açıkçası. Bunu da yine uzun vadeli tahvillerden görebiliyorduk. Çünkü oralarda bir sunileşme yoktu likit olmadığı için. E, on, yani yüzde on desek onun da on F K oluyor. on F K bir, e, faizin bulunduğu ortamda, e, altı yedi F K'lara çok rahat, yani yedi sekiz hatta F K'lara çok rahat elinizden mal çıkartabilirsiniz. E, bunun içinde beş altı F K'ya, beş F K'lara bir hisse bulsanız ciddi getirilerde elde edilebilir. Şimdi Bu göz önünde çok tutulmayan tahvil faizlerinin ondan on dörde gitmesiyle e, satın alma, hisse senedini satın alma hedefi arasındaki farklılıkları görüyorsunuz. Yani bir yerde artık üç buçuk F K'larda hisse ararken bundan iki ay önce e, üç buçuk F, şu an üç buçuk F K'lardan hisse arayıp beş buçuk altı F K'lara elden çıkartmayı planlarken bundan iki ay önce beş buçuk altı F K'lara bile alım yapılıp yedi sekiz F K'lara satılabilir deniyordu. Şimdi konu tamamen değişti. Yani işin e, korkutan tarafı bu açıkçası benim tar- benim tarafımda. Peki bu ne demek? Yani e, hisse senedi yatırımı yapılmamalı mı? E, tabii ki yapılmalı bence. E, ben de yapıyorum zaten. E, yapıyorum zaten ama e, artık şöyle söyleyeyim. Yani nasıl anlatabilirim? E, şöyle söyleyeyim. E, yani eskiden e, beş şıkkın dördü doğruydu. Yani ucuz hisse çoktu. Onun için atsak da tuta-, tutturabiliyordunuz ya da tutturabiliyorduk. Ama şimdi beş şıkkın biri doğru. Yani ucuz hisse tabirine artık e, çoğu hisse girmiyor. Onun için de atmak değil bilmek gerekiyor. E, bunun dışında e, belki bundan iki ay önce e, bazı e, dikkat etmeniz gereken noktaları belirttiğimizde size e, ya da işte yeni yatırımcılara boş geliyor olabilirdi. Yani işte ne bunlar? E, portföyü çeşitlendirmeniz gerekiyor. Ondan sonra e, doğru temel analiz yaparak e, doğru hisseleri seçmeniz gerekiyor. E, ondan sonra hedge'i mutlaka uygulamanız gerekiyor gibi e, uyarılar belki e, boş gelebiliyordu. Çünkü dediğim gibi e, zaten e, sekiz F K, hadi suni dedik on, pardon yüzde sekiz faiz, hadi suni dedik yüzde on faizli bir ortamda zaten çoğu hisse ucuzdu. Peki niye ucuzdu? Çünkü yüzde yirmi beş otuz tahvil faizi olan bir ortamdan geldi piyasa. Henüz çarpanlar oraya ayarlanıyordu ki iki bin yirminin başında hatta e, genel bir rally beklenme sebebi de buydu. Tam çarpanlar oraya ayarlanıyordu ki Covid krizi geldi. E, hisseler aşağı vurdu çarpanlar da. E, bu sefer her taraf mevcut tahvil faiziyle bedava diyebileceğimiz hisselerle doldu. Onun için diyorum beş şıkkın dördü doğruydu. Atsak da tutuyordu. Ama şimdi e, hem çarpanlar dengelendi yukarıya doğru. İşte çoğu hissede bir rally diyebileceğimiz şeyi yaşadık. Hem de tahvil faizleri yüzde işte on dörtlere çıktı.
Onun için tekrar ediyorum, bundan sonra biraz daha dikkatli olmak e, gerekiyor bence. E, fakat e, şimdi bu olumsuz demeyeyim de bu uyarı yapacağımız tarafı. Peki bu sürdürülebilir mi? Buna bakalım. Yani e, dünyada bu kadar e, düşük faizin olduğu ortamda aslında bir şekilde bizim de e, buna ayak uyduracağımızı düşünen taraftayım ben. E, dövizde de e, artık yani buralardan e, geri çekilebileceğini ya da işte yani eskisi kadar hırslı olmayacağını düşünen taraftayım. Ve fakat dediğim gibi yani döviz tahmini çok zor bir enstrüman. Yani çünkü sadece ülkemizdeki e, değişkenlere bağlı değil. Bütün global e, değişkenlere bağlı. Bunun dışında çok böyle baskın e, majör ülkelerin e, finans piyasalarına çok bağlı e, bir enstrüman. Onun için dolar tahmini yapmayı pek doğru bulmuyorum ben kendi adıma. E, ama yani normal şartlarda bu tahvil faizlerinin artık durması gerekiyor. Ha, durmazsa ne olur? E, yine bu ilişkide atıyorum yüzde yirmi beşe çıktığında e, F K'lar o zaman ikiye düşen, birlere düşenleri mi alacağız diyeceksiniz. Yani benim gö- görüşüm kendi e, çıkarımlarımdan belli bir faizin üstüne çıktı mı zaten bu ilişki artık çalışmamaya başlıyor. Bu nedir? Yani yüzde on beşin üstünde çıktı mı artık faiz, e, bu işlem çalışmıyor. yüzde yedi sekizin altına indiğinde de çalışmıyor. Çünkü yani atıyorum e, yüzde otuz oldu. E ne yapacağız? Bir F K'lı hisse mi bulacağız? E, öyle değil yani. Onun için e, belli bir aralıkta bu sistem çalışıyor diyeyim. yüzde sekiz ile on beş arasında sağlıklı çalışabiliyor ülkemizde. E, öteki türlü dediğim gibi yüzde bire düşse faiz ne yapacağız? E, işte seksen F K'lı hisse mi alacağız? O da olmaz. Onun için dediğim gibi belli aralıkta çalışıyor ve şu an o aralığın içindeyiz ama üst sınıra yakınız. Onun için artık üç üç buçuk F K'lı hisseler ileriye dönük, yani bir yıl içinde üç üç buçuk F K'ları görebilecek bu fiyatlarla hisseler olmak gerekiyor. Bu da biraz zor. Ee, durum bu. Kısaca bunları anlatmak istedim. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz e, bol tekrarladım videonun içinde. Kusura bakmayın. Ee, tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.